Evet, şu anda Taşağıl köyündeyiz. Topraksız çilek üretimi yapılan üç bin metrekaredeki seranın içerisindeyiz. Bu seramızda Roa Biyoteknoloji'nin kontrolü altına girdi. Şu anda yapraktan Roa Plus organik sıvı gübremizi uygulamak üzere taralımızı hazırlıyoruz. Evet. Recep, dök abi. Evet, iki yüz litre suyumuz hazırlandı. iki yüz litrenin içerisine iki şişe Roa'yı döküyoruz. Bu birinci şişe. Ve bir yandan da tabancanın üstten devri daim yapmasını sağlattırıyoruz. Recep, ikinci şişeyi de dökelim. İkinciyi.
Dök yenge.
Evet.
Korkma lan, elektrik var işte. Şamarla atıyor.
Evet. İkinci şişemiz de döküldü. Şimdi ilacımızın tam karışmasını sağlattıracağız. Ver abi. Evet, ilaçlamamız seranın içerisinde devam ediyor.
Gelmiyor hortum. Hortum gelmiyor.
Hortum gelmiyor diyor, hortum. Evet, alt sıraya devam ediyoruz.
Evet, ilaçlama makinesinin basıncı ile yaprakların altı üstü ilacı görüyor. İzlediğiniz şekilde. Bu seramızın da ileriki günlerde görüntüleri gene web sitemizde yayında olacak. Hem fotoğrafları hem video çekimleri hem de üreticimizle söyleşilerimiz devam edecek sezon içerisinde.
Aferin. Evet, Recep güzel. Aferin Recep. İyice salla.
Bravo. Evet, ilaçlamamız devam ederken de biz de seranın içerisini dolaşalım e, ve sizlere biraz daha bilgi verelim. Şu anda üç bin metrekare olan bu seranın içerisinde üçlü sistemde yaklaşık olarak dönüme yirmi dört bin dört yüz civarında fide dikilmiş durumda bir dönüme. üç dönümde toplam yetmiş beş bin civarı fide mevcut. Şu anda seramızın durumu, fideler hasatta, çilekleri topluyorlar. Ee, kırmızılaşması bekleniyor. Aynı zamanda da seranın içerisinde e, bayan işçilerimiz yaprak budaması gerçekleştiriyorlar. Toplanan yaprakların durumlarını size göstereyim. Budamanın nasıl yapılmış olduğuna bir kontrol edelim. Şimdi bakıyoruz toplanan yapraklara. Bakın gördüğünüz gibi siyah kabuğuyla beraber çıkarmışlar. Gayet güzel. Bakın saptan saptan kabuğuyla beraber ayrılmış. Mühim, önemli olan bu kabuğun gövdeden ayrılması. Gövdede bırakırsak eğer o kabuğu kardeşlenmeye etkisi, zararı olur. Aynı zamanda botrytis dediğimiz hastalığı gövdeden kapmasına ortam hazırlarız. O yüzden e, budama işçiliği çilek yetiştiriciliğinde çok önemli. Evet, seramızın genel durumlarını tekrar. Evet, seramızın içerisinde çiçeklerimiz için, açan çiçekler için bambus arısı kullanılmakta. Bambus arılarının yanına doğru gidiyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi bambusun kutuları, yuvaları burada. Ee, çiçekler açımı gayet güzel. Alt katlara gene eğilip bakıyoruz. Çileklerin durumlarına üste doğru. Evet.
Arazide gezintimiz devam ediyor. Şu anda arılarımız açık olduğu halde Roa Plus organik sıvı gübremizi yapraktan uygulayabiliyoruz. Arılarımızı kapatmamıza ihtiyaç bırakmıyor. Çünkü kimyasal bir pestisit olmadığımız için, zehir olmadığımız için herhangi bir yan etkisi de olmadığından dolayı arılar şu anda kovanlarında açık. Ve ilaçlamamız hala devam ediyor. Recep arkadaşımız ilaçlamayı yapıyor. Evet. Tekrar, evet, şu andaki çiçeklenmeye bakıyoruz. Üst raftaki çileklerin durumları. Dün toplama gerçekleşmiş, hasat yapılmış serada. Bu seneki çilek fiyatları biraz düşük gittiği için üreticilerimiz biraz mutsuz. Umuyoruz inşallah önümüzdeki günlerde çilek fiyatları da yükselir. Daha da iyi duruma gelir. Evet, şu anda seramızın fanlarını da çalıştırdık. Attığımız ilacın bakın yapraklar nasıl titriyor. Yani seranın içerisindeki fanın faydası. Şu anda attığımız ilacın, yani Roa Plus organik sıvı gübrenin kurumasını sağlamak amaçlı geceyi ıslak geçirmemesi ve külleme ve botrytis gibi hastalıklara meydan vermemesi için çok faydalı bir sistem. Bütün üreticilere de tavsiye ediyoruz e, fan. Bakın şu anda müthiş bir hava sirkülasyonu var içeride. Şahane. Evet. Yaprakların rüzgarından anlayacağınız gibi bakın hepsi titriyorlar. Aynı zamanda çiçeklerdeki polenlerin tozlaşmasına da çok büyük faydası var. Umarım e, seralarında üretim planlayan, çilek yetiştirmek isteyen kişiler için de bu söylediklerimiz fayda sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, canlı bir şekilde size bugün e, çilek serasından e, hem ilaçlamayı hem de çeşitli bilgiler vererek bugünü tamamlayacağız. Şu anda ilaçlamamız devam ediyor. Aşağı yukarı bin beş yüz metrekaresi bitmek üzere. üç bin metrekareye doğru tamamlayacağız inşallah. Bugün de hava parçalı bulutlu Antalya'da.
Hadi koçum benim hadi.
Evet, evet Ömer abimiz ilaçlamamızı devam ettiriyor. Biz gene seramızı gezerken gene bilgilendirme yapalım. Şimdi topraksız çilek üretiminde şu anda e, buradaki ortam kokopit ortamı. Kokopit ortamında olduğu için biliyorsunuz kokopitin de su tutma kapasitesi oldukça yüksek bir malzeme. Bu sebeple şu anda seramızda günlük iki parti halinde sulama yapılmakta ve fide başı günlük iki yüz cc gelecek şekilde ve drenajdan yüzde yirmi drene ettirmek suretiyle sulamalarımız devam ediyor.
İleriki zamanlarda cemreler düştükten sonra hava şartları da ısındığı zaman sulama periyotlarımızda değişiklikler yapacağız. Çilek yetiştiriciliğinde çilek biliyorsunuz tuzluluğa çok hassas bir bitki. O yüzden e, hazırlanan gübre solüsyonları ve e, kullanılan E C değerlerinin e, gayet dikkatli yapılması gerekiyor. Aksi takdirde tuzluluktan, biriken tuzluluktan çilek olumsuz olarak etkileniyor. Bu sebeple mutlaka ve mutlaka e, uygun E C dozajlarında ve pH ortamlarında ayarlanarak beslemenin yapılması gerekiyor. Bunlara dikkat edildiği zaman doğru solüsyon, doğru ilaçlama ve doğru zamanında sulama rejimi uygulandığında üreticilerimizin yatırdığı yatırımların risksiz olarak geri dönüşü kesinlikle sağlanacaktır. Bu sebeple bunlara, bu işlere yatırım yapacak olan kişilerin de lütfen bu konulara dikkat alması gerekiyor. Bilinçsiz yapılan üretimler nedeniyle de ciddi maddi zorluklar içerisinde üreticiler mevcut. Umuyoruz ki bu video paylaşımlarımız sayesinde bu kişiler de gayet mutlu bir şekilde kendilerine güvenerek yapacakları üretim doğrultusunda gerçekleştireceklerdir. Evet, şu anda ilaçlamamız gene bütün hızıyla devam ediyor. Bakın e, akşam rakı içireceğim diye söz veriyor arkadaşa hızlı olsun diye. Evet, seranın cilveleri bunlar, yetiştiricilikler bunlar. Bakın çiçeklenmeler gayet güzel, meyve tutumu gayet iyi. Evet, evet arkadaşlar. Roa Biyoteknoloji olarak e, topraksız çilek üretimiyle ilgili daha detaylı, daha e, görsel video çekimleriyle web sitemizde siz üreticilerimiz için veya bu konuya merak salan kişiler için videolarımız yayınlanmaya devam ediyor. Seramızın içerisinde gezintiye devam ediyoruz. Şu anda ilaçlamayı yapan Recep arkadaşımız aynı zamanda seranın e, sorumlusu. Gayet başarılı atıyor bakın ilacı. Bütün yaprakların altı üstü görerek basınçlı bir şekilde geliyor. Evet. Ee, izleyenlerimiz de bilgilendirmek amaçlı olarak biliyorsunuz zararlı böceklerin yumurtaları yaprakların altında yuvalanıyorlar. Aynı zamanda mantarı hastalıklar, yani külleme gibi mantar enfeksiyonu olan hastalıklarda külleme sporları da gene yaprakların alt taraflarında konuşlanıyorlar. O yüzden ilaçlamayı yaparken, ilaçlamanın yapılırken yaprakların altına üstüne e, gayet güzel bir şekilde ulaşması gerekiyor.
Bakın devam ediyoruz. Evet. Evet, evet. Uygulama gayet başarılı devam ediyor. Ömer abi hızlı hızlı gidelim abi. Evet, şu anda seramızın emektarlarından Ömer abi elini aldı. Devam ediyor. Evet, ilaçlamamız gayet güzel. Bakın çiçeklenmeler, meyve tutumu gayet güzel. Ee, ileriki zamanlarda da zaten bu seramızın görüntüleri yine bizlerle olacak ve verimi hepiniz gözlerinizle görmüş olacaksınız. En önemli şey de kimyasal ilaç kullanmadan, bakın bambus şu anda uçuyor. Bambusu yakın plan almaya çalışacağım. Evet, şu anda uçtu, yakalayamadık. Havada devam ediyor. Evet. Evet. Biliyorsunuz daha şu anda Şubat ayındayız. Daha henüz cemreler düşmedi. Seramızın içerisinde herhangi bir ısıtma mevcut değil. Ama fanlarımız gayet güzel. İçerideki nem kontrolünü ve ilaçlamanın at ıslaklığını gidermek için şu anda çalışıyor. Ve gayet güzel bir ilaçlama seyrediyorsunuz. Evet. Evet. Evet, seramızın içerisindeki bakın çiçeklenme gayet yoğun bir şekilde devam ediyor. Önümüzdeki Mart ayında yüklü bir tonaj bekleniyor seradan. Ve artık bu serada pestisit uygulaması tamamen kalkmış durumda. Yani çileklerimize kırmızı örümcek ilacı, trips ilacı, külleme ilacı gibi çeşit çeşit ilaç atmayı bıraktılar. Sadece Roa Plus organik sıvı gübremizle haftalık düzenli uygulamaları ile yetiştiriciliklerine devam edecekler. Biz de sizlere on günlük periyotlarda, haftalık periyotlarda bu seramızın da gelişimlerini gerek web sitemizden gerek forum araçlarıyla sizlere ulaştıracağız. Bizim web sitemizi izlemeye ve bizden gelecek olan haberleri takip etmeye devam edin. Hepinize iyi günler.